Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Kürşatalp Doğan. Eğer şu ana kadarki videolarımı beğendiyseniz ve bana destek olmak istiyorsanız kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Teşekkürler. Öncelikle videoma girmeden haftaya olacak GIST etkinliğinde ben de yakın dostum Ahmet ile, yani Flawless Noob kanalıyla, onun da linkini açıklamaya bırakıyorum. Sağ üstten de bulabilirsiniz. 22'sinde bulunamayacağım ancak 23'ünde ve 24'ünde de bulunabileceğim. Eğer ki oraya gelecekseniz hepinizi beklerim. Hepinizle görüşmek isterim. Birkaç ay önce sık sık Instagram ve YouTube reklamlarında karşıma çıkan fotoğraf ile perspektifleri kullanarak bulmacalar ortaya çıkaran, daha önce oynadığım Superliminal'i bana hatırlatan değişik oyun olan Viewfinder'ı sonunda deneyimleme şansı yakaladım. Ve kesinlikle harika bir oyun. Tabii ki aslında göründüğü gibi Superliminal'e çok da benzer bir oyun değil ama küçük benzerlikleri de yok değil. Bu noktadan itibaren küçük spoilerlar mevcut olabilir. Lütfen izlerken bunun bilincinde olarak izleyin. İyi seyirler. O zaman şimdi Viewfinder'dan basitçe bahsetmeye başlayabilirim. Her şey çok tatlı ve ferah bir ortamdan başlıyoruz ve ardından çevreden fotoğraflar bularak o fotoğrafları alabiliyor ve o fotoğrafları gerçeklikle bütünleştirerek o fotoğrafların içindeki alanları gezebildiğimizi ve o alandaki nesnelerle de etkileşime girebildiğimizi öğreniyoruz. Ayrıca yaptığımız hataların sonuçlarını değiştirmek için R tuşuna basarak da bu hatalarımızın öncesine gidebiliyoruz. Yani zamanda küçük bir geriye akış yapabiliyoruz. Ancak bu tür sanki süper güçlermiş gibi duran şeyleri nasıl yaptığımızı düşünürken birdenbire bir sorunla karşı karşıya geliyoruz ve aslında bütün bunların antik bir cihazın içinde deneyimlediğimiz simülasyonlardan ibaret olduğunu öğreniyoruz. Ayrıca bu noktada gördüğümüz şey ise yaşadığımız gerçeklikte aslında dünyanın hiç de güzel ve temiz olmadığı oluyor. Oradaki sorunu çözdükten sonra simülasyona dönüyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Bu yolculukta bir ses bize dışarıdan bazen direktifler veriyor. Bazen çevremizle ilgili yorumlarda bulunuyor. Bazen kendinden bahsediyor. Ancak ilk chapter'ı bitirdikten sonra yanımıza bir de önceden kaydedilmiş şeyleri söyleyen sanal bir yapay zeka çıkıyor. Kate adlı bu kedi görünümlü yapay zekada bize bir dış ses olarak eşlik etmeye başlıyor. Oyunun başında sadece topladığımız fotoğrafları kullanabilirken ilerledikçe fotokopi makinesi, sabit fotoğraf makineleri ve bir de taşınabilir bir fotoğraf makinesi gibi çeşitli ekstra ekipmanlar da buluyoruz. Ve bunları buldukça bulmacalara ek zorluklar ile değişik çözüm yöntemleri de geliyor. Bu bakımdan oyun aslında kendini tekrar edebilecek bir yapıya sahipken bu şekildeki küçük değişiklikler ve basit bulmacalar oyunun sıkıcılığını ve tekrar ediyormuş gibi olan dokusunu parçalayıp oyuncuyu da içine çekmeyi başarıyor. Ayrıca loading ekranlarını da oyunun içindeki basit bir mekanik olan bölümler arası geçiş Yedirmeleri oldukça zekice ve güzel bir fikir olmuş. Gerçi benim bilgisayarım o kadar hızlı olmadığından o loading yazısını gördüm. Ama hızlı bilgisayarı olan birisinde sanki hiçbir yükleme yokmuş gibi görünüyordu bu yüzden. Oldukça iyi bir fikir olduğunu ve oyuncuyu durduk yere oyundan koparmayan bir mantığı olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de oldukça başarılı buldum. Ayrıca çevrede metinler ve ses kayıt cihazları da bulunuyor ki bunlarla simülasyona girdiğimiz aletin yapımcısıyla ve onun dönemindeki bazı bilgilerle karşılaşıyor ve bir lore öğreniyoruz oyunun geçmişiyle ilgili. Bahsettiğim bütün bu şeylerle Viewfinder benim için tatlı ve güzel görünen, aynı zamanda eğlenceli ve basit bulmacalar barındıran, basit ama ilginç bir hikayeyle bizleri düşündüren değişik bir felsefeye sahip olan bir bulmaca oyunu olmuş. Bu yüzden bu tür oyunlar ilginizi çekiyorsa almak isteyebilirsiniz. Tabii şu anki fiyatı biraz pahalı gibi oyun için, ancak güzel bir indirime girerse 100 lira altına indiğinde alınabilecek bir oyun bence. O yüzden eğer Superliminal gibi bulmaca oyunlarını seviyorsanız istek listenize alın oyunu ve takip edin derim. Böylelikle bu videomun da sonuna gelmiş bulundum. Umarım ki sizler için bilgilendirici ve eğlenceli bir video olmuştur. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki videomda görüşene dek iyi eğlenceler. Hoşça kalın.